Non.
Olmayan.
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 None.
Yok, hiçbir.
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 Nonsense.
Saçmalık.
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 No one.
Kimse, hiç kimse.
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 Nor.
Ne de.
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 Normally.
Normalde.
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 North.
Kuzeyinde, kuzey.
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 Northern.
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 Kuzey.
Nose.
Burun.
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 Not.
Değil.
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 Note.
Not etmek, not.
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 Nothing.
Hiç, hiçbir şey.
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 Notice.
Bildirmek, ihtar, uyarı.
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 Take notice of.
Dikkate almak.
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 Noticeable.
Göze çarpan, fark edilebilir.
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 Noticeable.
Göze çarpan, fark edilebilir.